Ahi Evran Üniversitesi'nde Akademik İnisiyatif Platformu kuruldu. Küresel dünyanın ticari baskısına karşı akademik duruşu korumayı ve insan odaklı kalkınmayı ve büyümeyi benimseyen platform ile ilgili olarak Ahi Evran Üniversitesi Tıp Fakültesi Temel Tıp Bilimleri Biyokimya Ana Bilim Dalı'nda Doçent Doktor Harun Çiftçi bir basın açıklamasında bulundu.
Akademik İnisiyatif Platformu nedir? Küresel aktörlerin dünyayı yeniden şekillendirmeye çalıştığı bir ortamda milletin istikbalini ve devletin birliğini esas alan, sömürünün, terörün ve zulmün her türlüsüne karşı olan yerli, sivil, milli ve yenilikçi bir fikir ve düşünce oluşumudur. İnsanın insana tahakkümü için değil, yeryüzünde daha müreffeh, daha mutlu bireylerin ve toplumların var olması için kullanılmasını, eğitim ve öğretimin bütün kademelerinde niteliği arttıracak modeller üretmeyi ve alternatifler sunmayı hedeflemektedir. Belirtilen amaçlar ve hedefler doğrultusunda Akademik İnisiyatif Platformu, milletin iradesine, geleceğine ve hedeflerine karşı yapılan her türlü müdahalenin karşısında olacaktır. Devletin kadrolarında ve toplumun içinde gizli ve sinsi bir biçimde örgütlenen hain teşekküllere karşı mücadelede azim ve kararlılık gösterecektir. Akademik birimlerde liyakat ve ehliyet anlayışının yerleşmesi için çaba sarf edecektir. Üniversitelerimizin huzur ve güven atmosferinde eğitim, öğretim ve araştırma yapmasına, bilgi ve teknoloji üretmesine katkı sağlayacaktır. Yerli, milli ve etkin stratejileri uygulayabilecek, gönüllerde birliği sağlayacak, devletle milleti kucaklaştıracak, nimetleri ve külfetleri adilane olarak paylaştıracak, üretken politikaları benimseyecek, uluslararası rekabet edilebilirliği güçlendirecek, yeni iklimlere, yeni ufuklara, yeni coğrafyalara yelken açabilecek, endişe eden, yönlendirilen, hizaya sokulan ve bedel ödettirilen eski Türkiye algısını yıkacak, Orta Asya'dan Batı Avrupa'ya etkin, hakim ve muktedir bir Türkiye'yi var edecek, değişim ve dönüşümün sonucu olarak toplumsal refahı ve tekamülü gerçekleştirecek, yüzyıllardan beri devam ettirilen Müslüman toplumun sömürülmesine, aşağılanmasına, mezhep, meşrep ve etnik köken odağında bölünüp parçalanmasına sessiz kalamayacak ve tarihimizin köklerini, medeniyet unsurlarımızı, ideallerimizi ve mefkuremizi benimseyen nesilleri yetiştirecek bir sistemi savunmaktadır. Bu beklentilerin yeni anayasa süreciyle karşılanmasını ümit ederek referandumda değişim yönünde tavır alacağımızı ve değişim sürecini destekleyeceğimizi deklar etmekteyiz.